Selam arkadaşlar. Monster bilgisayarımıza kulaklık bağladığımız zaman U S B uçlu kulaklığımızı sadece e, mikrofon olarak çalıştırıyordu. Şimdi ben bu sorunu şu şekilde çözdüm. E, aynı sorunu yaşayan arkadaşlar için şu an gösteriyorum. Buradan ses kısmına gelip ses ayarlarını açıyoruz. Ses ayarlarını açtığımızda gördüğünüz üzere tek bir çıkış var. O da bilgisayarın kendi çıkışı. Ee, U S B kablolu kulaklığımızı taktığımız zaman sadece burada e, U S B olarak görmektedir. Mikrofon olarak görmektedir. Ses yönetim masasını açıyoruz. Ve oradan gördüğünüz üzere U S B girişteki kulaklıkları devre dışı bırakmış. Buradan etkinleştire basıyoruz. Tamam diyoruz. Ve bu şekilde kulaklığımız, e, etkin bir şekilde kullanabiliyoruz. Eğer sizlerin de daha önce böyle bir şey başınıza geldiyse bu şekilde videodan, e, nasıl çözebileceğinizi rahatlıkla bu-, bulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Videoyu yararlı bulduysanız beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın.